Yaşayan bir dev düşünün. Hem sevimli hem de son derece tehlikeli. Su aygırları, göllerde sakin yüzen masum canlılar gibi görünse de, aslında Afrika'nın en tehlikeli hayvanlarından biridir. Peki bu devasa hayvanlar hakkında neler biliyoruz? Mesela, su aygırları yüzemez. Evet, yanlış duymadınız. Dev cüsselerine rağmen suyun dibinde yürüyerek hareket ederler ve yüzeye çıkmak için adeta zıplarlar. Ciltlerinden akan pembe renkli sıvı mı? O aslında bir tür doğal güneş kremi. Hem antibakteriyel hem de güneş ışınlarına karşı koruyucu bir etkisi var. Karada çok yavaş olduklarını düşünüyorsanız, yanılıyorsunuz. Bir su aygırı kısa mesafede saatte otuz kilometre hıza ulaşabilir. En etkileyici özelliklerinden biri ise dev gibi açılan ağızları. Çeneleri yüz elli derece açılabilir ve ısırma güçleri timsahlarla yarışır. Genellikle otçul olan su aygırları nadiren et de yiyebilir. Özellikle yiyecek sıkıntısı yaşadıklarında oldukça fırsatçı olabilirler. Gece olunca karaya çıkar, kilometrelerce yürüyerek ot ararlar. Gündüzleri ise gruplar halinde suya geri dönerler. Ve en şaşırtıcısı, su altında beş dakikaya kadar nefeslerini tutabilirler. Kulaklarını ve burunlarını kapatarak tamamen dalabilirler. Bu ilginç hayvanlar hakkında daha fazla bilgi istiyorsan, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.